Let's Go buradan herkese merhaba. Şimdi uzun zamandır ziyaret etmeyi düşündüğüm Bodrum Kalesi'ni hep beraber gezeceğiz. Kale Bodrum merkezde yer alıyor ve giriş ücretlerinden başlamak gerekirse yetişkinler için doksan T L gibi bir ücreti var. Fakat müze kartınız varsa yılda iki kez ücretsiz olarak kaleyi ziyaret edebiliyorsunuz. Eğer müze kartınız yoksa daha düşük bir ücretle müze kartı çıkartıp o şekilde de kaleye giriş yapabiliyorsunuz. Kale içerisinde değişik yerlerden manzara almaya çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi çok güzel manzaraya sahip yerler mevcut kalede. Evet, güzel görüntüler eşliğinde devam ederken aynı zamanda kalenin tarihi hakkında konuşmak istiyorum. Bu kale bin dört yüz iki yılında Rodos Şövalyeleri tarafından Aziz Peter Kalesi adıyla inşa edilmiş. Zamanla da bu kale Bodrum'un simgesi haline gelmiş ve bin dokuz yüz altmış yılından itibaren şu anda Sualtı Arkeoloji Müzesi olarak kullanıma devam etmekte. Kale Osmanlı tehditlerine karşı inşa edilmiş ve kale inşasında İtalyan, Fransız, Alman ve İngilizler ortak olarak çalışmışlar. Osmanlı Devleti kaleye on beşinci yüzyıl boyunca zaman zaman saldırılarda bulunmuş fakat kale yine de başarılı bir şekilde direnmiş. bin beş yüz yirmi üç yılında Rodos kuşatması sonucunda Kos ve Rodos ile birlikte Osmanlı egemenliği altına girmiştir. Kale Osmanlı himayesine girdikten sonra kaleye bir tane minare eklenmiş ve aynı zamanda kale içerisinde yer alan şapel Süleymaniye Camii ismiyle camiye dönüştürülmüş. dört yüz yıl boyunca da Osmanlı kontrolü altında hem askeri üs olarak hem de hapishane olarak kullanılmış. Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlar savaş gemisinden ateş açıyorlar ve ateş açmaları sonucunda kalenin minaresi yıkılıyor, bazı kuleleri de zarar görüyor. Kale kısa bir süre İtalyanların da kontrolü altında kalıyor fakat daha sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında İtalyanlar geri çekiliyorlar. Savaştan sonra yaklaşık kırk yıl boyunca boş kalan kale şu anda olduğu gibi Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne dönüştürülüp halen kullanıma bu şekilde devam etmekte. Evet, kısaca kalenin tarihi bu şekilde. Kaleyi dolaşmaya devam ediyorum.
Ay, kapattı. Kızdı bak bize. Aa, tekrar açıyor Ece. Tekrar açıyor.
Çektin ya geri.
Bir tane şöyle tek çekelim. Çekelim mi size hemen? Ben küçük kapatmadan çabuk
Ние го трошат времето. Много. Да не правиме много.
Давай, давай, давай.
Чекай, чекай, мене залізла, мене ноги, типу, я
А ти підніми голову?
Чекай, я зарада. Ну, розтрям плечі.
Gördüğünüz gibi çok fazla heykel var. Heykeller etkileyici. Tek tek incelemeye kalkarsam ne olduklarını herhalde gün biter. O yüzden güzel görüntüler eşliğinde yürüyeceğim. Araştırmak yerine bu şekilde yürüyerek size göstermeye çalışacağım. Kalenin manzarası çok güzel, çok etkileyici. Bodrum denizini görüyorsunuz. Üst taraftan hakim. Gerçekten mistik bir görüntüye sahip. Çok değişik bir kale. Evet, şu an yanılmıyorsam müzelerin olduğu kısma geldik. Müzede birçok bulunan eşya sergileniyor. Bunları da tek tek çekmeye çalışacağım sizler için. Evet, daha fazla konuşmadan artık görüntülerle devam etmek istiyorum. Eğer Bodrum Kalesi ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Aynı zamanda bu tip videolar izlemek istiyorsanız genelde gezdiğim yerleri paylaşıyorum kanalımda. Kanalıma abone olup zil kısmından da bildirimleri açabilirsiniz. Bu sayede video yüklediğimde anında videolardan haberiniz olacaktır. İyi seyirler.
O neymiş?
Arapça evet. Horus'un gözü.
Ama
Gözlerden
Çözülüyor.
Özellikle eski Mısır'ın kötü gözlerden korunmayı ağız boyunca
Bak şu. Kirpi. Parfümlük. Şu. Evet, çok eski. Bir de tabii ki ölü gömme geleneği, geleneğinde yine iskeletler, işte kurban içeceği kupası, testisi kıyafetleriyle beraber gömülmüş.
Kıyafetleri.
Mesela o çok önemli bir parça. Değil mi?
Onun önemi ne?
Çünkü o dönem için
Kıymetli bir değerli taş gibi bir şey.
o ya o dönem için
Ой, какой, видишь, красивая кисть. Золото и очень красивая. Это старинные делать. Да, это скелет человека нашли. А, нет, животного, у него рога, видишь? Скелет животного. Нашли. А это вот раньше были такие чугунные.
Sana hızlı hücum yaptırıyorum.
Это важно. Вот еще, иди сюда.
Kardeşim vallahi işteyim. Yarın sabah olursa çok iyi olur. Yarın olur mu?
Ні, готель наш там. Тому що ми їхали. Підніматися вверх автобус зупинки, і він їхав там.
Czekaj. Trzy jakieś zrobiłem, ale to sobie wybierzesz najpierw.
Wiem.
Idziemy.
No, nie. Dobra, nie da, nie da.
А это на голову кися надевает. Браслеты. Браслеты, кольца.
To jak sobie wyczujesz, to jest takie właśnie.
Настоящий скелет человека.
Tylko.
Elesa'da bu on beş yılda kazı ve araştırmaların sonucunda önemli sonuçlara ulaştık. Bunlardan birincisi Elesa'nın kapsamlı araştırmasıyla kentin lokalizasyonunun kesin olarak ortaya konmuş olması. Çünkü bugüne kadar sınırlı bir yerleşim, yani e, lokalizasyonunu tam olarak yapabilmiş sadece birkaç el vardı.
Это из бронзы. Такие делали ожерелья.
Bu e, gerçek İkincisi de Ovaların olsun, Homeros'un Belekliler Elasa hakkında Strabo'nun söyledikleri üzerinden e, yaptığımız çalışmalar bunların gerçekte e, dile getirdiğini e, fikir verebildi.
Ожерелья. А это прекрасно. Я Здесь интересные э, фигурки. Видишь, э, украшения.
Bu sağlaması olmuştur Elasa araştırmalarının. Ve bu araştırmaların en önemli sonuçlarından birisi de buradaki yerleşimin e, bin çok daha eskiye, yaklaşık beş yüz altı yüz yıl kadar eskiye e, gitmesidir.
Да, красиво, да, какие-то? Глаз, глаза сделали. Очень красиво, очень.
Çünkü e, Russell araştırmaları daha önceki araştırmalarda e, derek yerleşimlerini üzerine alırdı. Bu bilinen tarihi milattan önce yedinci ve altıncı yüzyıldır. Ama biz burada kazılar ve elde ettiğimiz işlerden, mezarlardan ve eserlerden elde edilen on ikinci ve on birinci yüzyıla kadar gitmiştir.
Там Там
Bekle. Hafızasız oldu.
Sebeplerinden bir tanesi birçok batıkta çıkan eserlerin burada sergilenmesi. Çok çok eski bir batık da var.
А, cam var bunda. Это воду все нашли.
Kad dabar visur matot pamėtyta yra. Kas laiko, tuo biškį pamėtyta.
Szukamy tego, tej jeszcze tej pieczęci na kraterze.